Bundan sonrası bizim sorumluluk alanımız. Siz dönün.
Buna patron karar verir.
Karar verildi. Adam geçsin ve dönün. Takip makip olmasın sakın. Siz misiniz? Evet, biziz.
Ah, çantamı unutmuşum arabada.
Biz sadece güvenliğiniz için buradayız Esat Bey.
Güvenlik? Ah, <laughs> sahi sahi. Sayenizde şu Allah'ın dağı, Orta Doğu'nun en güvenli yeri ha?
Herhangi bir yorum yapmayacağım.
Yorum yapsan şaşardım zaten.
Çantanızı alacak mısınız?
Çantamı getirin.
Saat 14'te beyefendi ilacı var. Unutmayın ha.
Bak. Komutanım çok nazik adamdır. Ama ben seni döverim.
Sen bana...
Yürü lan!
Program bize verildiği şekliyle değil mi?
Evet.
Tamam. Önce Suriye heyetiyle görüşmesi var. Ardından da doğduğu mezraya geçeceğiz.
Mezrada mı doğmuş? Asteğmenim. Orası
Biliyorum Osman, biliyorum.